Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte gol atacağız.
Bu
Şut ve gol oyunu oynayacağız.
şut ve gol oynayacağız. Bunun iki, iki türlü bir oyunu var, çeşidi varmış. Birincisini anlatıyorum. İlk şu puanları anlatayım size.
Şöyle ister ben anlatayım istersen arkadaşlara. Şimdi çocuklar burada e, iki tarafta da kırmızı ve renkli e, şeyler var. Oyun ne deniyor ona?
Maviler var, kırmızı var.
Mavi var, kırmızı. Evet. Şimdi puan sistemi de üç, bir, üç diye. Şimdi eğer üç taraftan üçten bu şekilde atarsan.
Öyle değil anne.
Aa, fırladı. <laughs>
Hayır, ipten tutacaksınız ve gol
Çünkü öyle atılmıyor.
Evet, göstereyim.
oluyor.
üçten atarsan ve geçirirsen üç puan alıyorsun.
Ama geç.
Birden atarsan bir puan alıyorsun.
Bak, bak, ay buradan atmıyorsun, şuradan yapıyor. Ay, ondan sonra gol oluyor arkadaşlar.
Tamam. Evet, eğer gol olursa puan kazanıyorsun. En çok puan alan da kazanıyor.
Evet.
Bir tane söyle. Bir tanesini de aynı anda atıyorsun. Şimdi gösteririm. Önce sıra sıra atan oynayalım. Kim başlıyor?
Ben. Bu
Tamam.
Ya ben, ya ben,
arkadaşlar burada buraya da puanları yazacağız.
Tamam. Hadi baş.
ben, ben.
Tamam tamam.
Taş, kağıt, makas yapın. Kim kazanırsa.
Anne Efe.
Taş mı?
Taş, kağıt, makas.
Taş mı? Makas. Ben kazandım.
<laughs>
Gerçekten o kadar.
Hadi başla bakalım. Üçten yaparsan Efe daha çok puan kazanırsın. Evet, üçlerden atmaya çalış.
Ama bu buraya gidiyor.
Ama işte önemli olan oradan atmam. Bir dene bakalım.
Ama, ama anne tam üçün üstünde olacak şekilde durması bu ortada durabilir. Yani tam şuradan atmak zorunda değilsin. Şuradan, buradan.
Ya ama olmaz ki öyle. Ah, aferin Efe'ye.
Kaçtan at?
Birden attı. Bir. Efe'ye bir puan yaz.
Buraya koyuyorsunuz arkadaşlar.
Ha, şimdi onu kenara koy.
Buraya.
Ha, evet, evet. Şimdi sıra ablada. Ama hayır, ablada değil sıra. Efe kaybedene kadar devam edecek. Öyle oyun. Şimdi Efe bir tane daha yap.
Aynen. Atamam.
Aa, olmadı. Şimdi
Anne ama videoda diyordu ya yarısından çeyreği falan geç, yani çeyreği falan geçebilir demiş.
yarısından fazlası geçti mi? Bir kere daha dene bakalım. Geçti zaten.
Oh.
Gene bir puan.
Anne ama bu böyle mi gidecek?
Dur bakalım. Evet Efe'cim, devam et. Ama Efe bir bir puan aldığın için kazanamayacaksın. Üçten atman lazım. Hadi at bakalım.
İşte buraya gidiyor.
At bakalım. Kaçtan attı?
Ah, bir.
Bir. Tamam.
Anne üç puan oldu.
Bir kere daha at Efe'cim. Üçten at. Oradan atarsan puan kazanamayacaksın Efe. Evet, oradan atmaya çalış.
Buraya gidiyor mu?
Ama yan, yan atarsan gitmez. Bir dene bakalım. Bir tane dene.
Anne
<laughs> Kazandın.
Anne böyle oynamayalım.
Bir. Evet böyle ol- olsun. Şimdi sen de hepsini atacaksın. Tek tek.
Anne ama o kazanmış oluyor.
Hayır, en çok puan toplayan kazanıyor oyunu.
Ha.
Bir daha yap bakalım Efe'cim.
Ama benimki bitiyor.
Bitsin. Şimdi abla yapacak ondan sonra.
Ondan sonra ben bunu geçeceğim.
Hayır, abla yapacak onları. Sen ona geçmeyeceksin.
Hı, geç.
Olmaz öyle, sıra sıra. Hadi oyna. beş puan Efe'nin o zaman. beş tane. Hepsi bir puan, beş puan. Şimdi abla yapsın.
Şampiyon!
Daha dur, ne şampiyonu, gel. Kamera önüne geç, uzaklaştın.
Şampiyon!
Efe geç kameranın önüne.
Ben kazandım.
Tamam Efe.
Anne ben, ben kazanıyorum.
İyi tamam peki. bir puan. Hep say, içimizden sayalım.
Dur sonra yazarım.
bir puan. Abla üçten yapabilecek mi?
Ay atamadım.
Tamam.
Çünkü aynı sayılıyor.
<laughs> İyi tamam hadi ikiye. Geri çıktım, normalde saymamamız lazım. Niye öyle oluyor senin?
Ay çünkü buraya çarpıyor.
üç.
Bak burada şurada şurada şurada.
Tamam. Bakalım üçte atabilecek misin?
Bak anne ben bir kere oynadım.
İyi.
Olmuyor.
Anne ben bir kere oynadım şurada şurada şurada.
Anne elini getirdi.
Tamam anneciğim. Olsun, at bir kere daha.
Atıyordum tam. Deneyeceğim, oraya atacağım.
Anne bunlar top oynuyor.
Evet. Üçten olmuyor Zeynep ha?
Ben atacağım.
Birden at, birden. Üçten nasıl atıyorlar acaba?
Ah!
Ötekini de at. Efe maşallah hepsini attı bir seferde. Birden de olsa. Bravo. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? O bence o oyun daha eğlenceli gibi. Böyle biraz sıkıcı gibi. İkiniz aynı anda üç deyince fırlatacaksınız. Kim geçirirse o kazanacak.
Ya şurada ben kırmızıdayım.
Tamam. O çevirmene <laughs> gerek yok ki. Kırmızıları al. <laughs> Şey, tahtayı da çevirdi. Efe ikiniz aynı anda koyun önüne bir tane taş.
Nasıl?
Aynı anda üç deyince ikiniz, ikiniz de fırlatacaksınız.
Ben
Kim geçerse o kazanacak.
ben bunu koyacağım.
Tamam öyle koy.
Ben buraya koy.
Ama attıklarını dışarı koyacağız ya, o yüzden içeri koyman lazım. Tamam, nasıl koyduğun önemi yok. Efe koyun önlerine.
O zaman oraya.
Lastiğin önüne seçin bir tane. Nereden atmak? Efe sen nereden atmak istiyorsun? Koy önüne. Tamam koy. Tamam. Şimdi hazır hazır at, atmak için hazır olun. Bekleyin. üç deyince. bir, iki, üç.
Ben attım.
<laughs>
Anne çok.
Çak ama kamera karşısına geçmen lazım. Gözükmüyorsun.
Yazdım epey bir puan.
Efe geçer misin kamera karşısına?
Yuppi! Ben kazandım. Ben kazandım.
Hadi bir daha. Onlar şey ama. Onları atın.
Ne?
Efe bir tanesini attım dışarı.
Anne ben atamadım.
Tamam atmış. Tamam hadi. Efe hazır ol. Kızım ne kadar sert atarsan o kadar iyi kazanırsın. Efe çok gerdirdiği için kazanıyor. Bir.
İki, üç.
İki. Ben üç deyince... Dur bir dakika. Ben üç demedim ki. Sen niye karışıyorsun Efe? Ben üç diyeceğim. Bir.
Anne yapacağım.
Hazır et. Geriye doğru ya. Heh. Hazır et. Bir. İki. Üç.
Attım, attım. Atamadı, atamadı.
<laughs> Efe çok ayıp. Çok ayıp. <laughs> Ama kaybedebilirsin. Böyle yapmaya gerek var mı? Hiç yakışıyor mu sana? Aa. Hadi bir daha.
Tamam.
Hayır öyle bir şey yok yani. Kaybettin diye ablana vuramazsın. Hiç komik değil. Ben sinirden gülüyorum şu an. Hiç komik değil. Arkadaşlarına da çok ayıp oluyor şu an. Hadi geç. Geç hadi geç. Tamam geç.
Tamam yazıyorum sana da.
Hayır.
Yazıyorum, puan yazıyorum.
Tamam hadi bir daha baştan.
Yazıyorum bak gel. Bak. Bak puan yazdım.
Aa. Oğlum kendine gel. Çok ayıp. Hiç iyi örnek olmuyorsun şu an. Ay arkadaşlar diyecek ki Efe'ye bak. Efe ne yapıyor diyecek. Tamam yeter ama böyle yaparsan video kes. Böyle yaparsan video çekmeyi bırakacağım. Hadi geç. Tamam geç otur oraya. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Tamam. Hadi geç otur. Hadi arkadaşlar Efe bir kere daha.
Ben çok atmadım.
E bak bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar seni göremiyor kamerada. Geç oraya. Tamam hadi bir daha baştan.
Ay iki kişilik değil.
Ne?
İki kişilik olmaz.
Tamam ayrı ayrı yapalım.
Anne ya.
<laughs> Ne yapayım?
Ya bu ne?
Hadi bir kere daha. Hazırla.
Dur anne.
Bir. Sıra sıra mı yapalım? Tamam. <laughs> Şaka gibisin oğlum ya.
Dur ben sana. Puanlarını sileceğim. Ha, hadi. Attım.
Ya bu nasıl ses?
Tamam sildi puanını. Oğlum şaka mısın? <laughs> Silgisi yok onun. Ablan üstünü çizsin. Silgisi yok onun.
Niye simgesi var?
Anne.
O zaman bak kadar kutunu vardı.
<laughs> Ya kaybettim diye bu kadar sinirlenilir mi? Ayıp ya.
Bunu da sileceğim.
Tamam sil. Ya, ablası ters çevir kağıdı baştan. <laughs> İngilizce'de mi var ama ha.
Hmm, anne. Şu altına yapayım.
Tamam.
Nasıl?
Üstünü komple çiz, çarpı yap. Üstüne kocaman çarpı at baştan.
Neyi? Hepsini.
Ha. Oldu mu?
Anne bunları sil.
Nasıl sileceğim?
Aa, oğlum sen iyi misin bugün?
Tam kağıt değiştiriyoruz.
Ablası yeni kağıt al oradan gel.
Anne anne sileceğim onları ben.
Tamam. Onlar silinmez tükenmez kalemle yazıldı. Yeni kağıt getirsin mi ablam?
Ben de bunlarla boyayacağım.
Hayır.
Hadi geç otur. Hadi sıra sende.
Ben bunlarla boyayacağım.
Sırası Efe'cim. Hayır, boyama yapmıyoruz ki biz. Hadi geç otur. Sırasıyla yapalım. Hadi sıra sende.
Anne yazıyor.
Zaten hep Efe kazanıyor nedense. Hadi. <laughs> Hadi bakalım at.
Ya ama attı ya.
Bir daha atsın.
İngilizce.
Olmadı. Sıra ablada.
Ya, ya,
Olmadı. Olmadı.
Ablası yaz Efe'ye yüz puan yaz.
Oh, anne.
Efe yüz puan kazandı. Bravo Efe'ye.
o senin mi?
Evet.
Efe'ye yazıyor yüz puan. Efe kazandı.
Yüz mü?
Evet şimdi at bakalım Efe. Yapma öyle Efe.
Anne. Yapmasın.
Efe. Lütfen. Sıra ablada.
Atamadım.
Hı, hayır, sıra sende.
Anne.
E oğlum abla hiç oynamayacak mı?
Anne hiç oynamayayım da.
<laughs> Abla hiç oynamayacak mı peki?
Sıra bende.
O zaman buraya boyuyorum.
Tamam. Tam iki puan yüzlerim geldi.
Tamam şimdi sıra Efe'de.
Tamam, oynayacaksın. Sen de oynama diyorum.
Tamam oyna devam et.
Hı.
Anne ne yapıyor ya?
Bugün huysuzluğu üstünde Efe'nin.
Oynamıyorum bak he.
Bu neyin mutsuzluğu böyle? Efe.
Hem Efe kazandı işte. Anne.
Efe'yi tebrik ediyoruz. Bütün golleri Efe attı.
yüz puan. Toplam yüz iki puanı var Efe'nin.
Ama böyle yaparsan olmaz ki Efe'ciğim.
Kazandın işte, şampiyon. Şampiyonsun.
Ne istiyorsun oğlum?
Çikolata.
Çikolata. <laughs> Yedin ya çikolata. Koca paketi yedin.
Anne şu an hani şu an bir şey bulamadı diyecek.
Hmm. Tamam o zaman arkadaşlar görüşürüz de bari. Videoyu bu şekilde bitirelim. Ne yapalım?
Yarın oynayalım.
Tamam yarın. Bugün oynayasın yok galiba senin. Tamam arkadaşlar görüşürüz de.
Çok yoruldum.
Çok yoruldun.
Ne yaptın?
Tamam. Bugün çok yorulmuş ablası.
Okula mı gittiyse?
Hayır.
Ee,
Babaannem de çok yoruldum.
Neden?
Canım istedi.
canım işte.
Tamam arkadaşlar görüşürüz de. Görüşürüz arkadaşlar.
Babaanne babaannem nasıl oynayayım.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.